Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Üzgün Araba oyununa nasıl ulaşabilirsiniz? Bu oyunu nasıl oynarsınız? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Oyun Üzgün Arabanın üzerine yapılmış güzel bir oyun. Böyle yapan kardeşimizin eline sağlık. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir oyun. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan bu oyunu nasıl oynayacaksınız hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmeye ve kurmaya gerek yok. Bir site üzerinden oynayacağız. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tarayıcımızı açıyoruz ve bu siteye giriyoruz. Bu sitenin linkini açıklamalar kısmında ben vereceğim. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Bu siteye geldiğimizde şuraya tıklayıp buraya Sad Car Drift yazıyoruz arkadaşlar. Sad Car Drift yazdık. Pardon, yanlış yazdık. Elimin ayarı. Sad Car Drift yazdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada çıktı. En başta çıktı. Tıkladık arkadaşlar. Run Game dedik üst taraftan ve oyunumuz açıldı. Görmüş olduğunuz üzere. Buradan şimdi doyasıya arkadaşlar oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada oyun hem bilgisayardan hem de mobilden oynanabiliyor arkadaşlar. Her iki yerden de girebilirsiniz yani, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.